Bugünlerde Civan'da bir tuhaflık var, farkında mısın?
Evleniyor artık çocuk, daha ne olsun?
Hayır, öyle bir şey değil. Son birkaç gündür özellikle dikkat ediyorum. Böyle bir dalgın, sanki aklı başka yerde.
Gerçek bir erkek oluyor artık, yeni bir hayata başlıyor. Olacak öyle inişler çıkışlar.
Sen de hiç olmamıştı ama. Direkt şak diye nikah basıp almıştın beni.
<laughs> Hamileydin.
Olmasam almayacak mıydın?
Ben o anlamda demedim mi Nur?
Hangi anlamda dedin? Hangi anlamda dedin Tufan?
Geç oldu artık, yatalım mı? Benim bayağı bir uykum geldi de.
Sen yat. Ben dizimi seyredeceğim.
Ne yapayım kızım, dalamadı bir türlü karı.
E sen ilacı karıştırmadın mı vitaminlerle?
Ya her zamanki uyku ilacından koydum işte. Ama akşam 2 tane kahve, bir tane çay dedim o kadar uyuyamayacaksın diye ama ben başıma geleceği biliyorum. Konuşacaktık, ne oldu, kaldı öyle.
Bir baş başa kalamadık ki.
Bir de o mesele var Nur.
Ne meselesi?
Kızım bak sen bana kızıyorsun öyle elektrikçi Hasanlara falan filan ama benim sigortalar öyle haybeden atmıyor Nur. Ben seni çok özledim kızım. Yanı başımdasın ama bir o kadar da uzak.
Ben de seni özledim Ali.
E hadi.
Şu an konuşulacak şey mi bu sence? Allah aşkına yani. Ölüyorum uykudan ya. Zaten evdeki kimseyi uyutamıyorum. Hatice karısı çıtırtıya kalkıyor. Allah aşkına bir meselemiz var, onu konuşalım ya.
Yarın akşam.
Tamam bakarız bir tanem şimdi.
Bu saatlerde.
Tamam Mali bakarız. Şu anda konu bu değil.
Konu ne Nur?
Serap'tan intikam almam lazım.
Tamam al.
Aşkım bir tanem niye böyle davranıyorsun ya? 20 yıldır beraberiz yani. Biliyorsun ki ben bir plan yaparım, sen onu uygularsın. Ben planımızı anlatacağım, sen de uygulayacaksın.
Ne yapacağız Nur?
Güzellik merkezine gideceksin. Ferda'nın çantasında anahtar var.
Biliyorum hangi anahtar olduğunu.
Biliyorum bildiğini zaten. Onu al işte. Bir de bir liste yaptım. Eczaneye gidip onu alman lazım.
Şimdi mi gidiyorum?
Yok yarın sabah git. Herkes oradayken daha iyi olur. Tamam Malicim, tamam Malicim.
Oho! Ferda'yı başıma salacaksın.
Ay Ferda mı önemli, ben mi önemliyim?
Kategoriler farklı.
Git hadi çabuk yetiş.
Mali, hadi kalk hayatım. Geç kalacaksın. Mali, geç kalıyorsun. Aa.
Günaydın Ferda Hanım. Kabus mu?
Nasıl canım?
Bazen bana öyle olur. Kabus gördüğüm geceler uyuyamam. Sabaha kadar döner dururum. Ertesi günde böyle
Yok, öyle bir şey değil.
çay, kahve bir şey içer misiniz?
Bir Türk kahvesi alırım.
Nasıl olsun söyleyin.
Sen hiç uğraşma, Bahar yapar bana. Bahar'cığım bir Türk kahvesi alabilir miyim? Ela, sen hiç aşık oldun mu?
Yok. Öyle bir şansım olmadı hiç.
Ben bu mahallede büyüdüm biliyor musun? Evimiz hemen burada yukarıda. Soldan ilk evdi. Çocukluğum hep orada geçti. Serap'ın evi de hemen iki sokak yanımızdaki apartmanda. Serap gerçi zaten hala orada oturur. Abimden Serap'a bir mesaj. Ferda, Ferda koş bunu hemen Serap'a yetiştir. Sonra ben götürüyorum Serap'a. Serap heyecan içinde eli ayağı titremiş. Hemen cevabını yazmış falan. İşte Ferda koş bunu hemen abine ver, abine ver. Yani ikisinin arasında böyle mekik dokuyarak geçti yıllarım bu sokaklarda. Mesajları da okurdum yolda hemen. Hani çok meraklıyım ya. Kim ne demiş, ne yazmış. Abim Serap'a komşu kızı derdi. Komşu kızı. Serap da abime çınar ağacı. Hani böyle sırtını dayayıp yaslandığın, gölgesinde serinlediğin falan işte. Sonra o ağaç bir yıkıldı, bir yıkıldı.
Her şeye rağmen çok güzeldi yaşadıkları, biliyor musun? Abim son parasıyla bile Serap'a çiçek alırdı. Çiçeksiz asla. Serap desen günlerce para, aylarca para biriktiriliyor. Ne olur kol düğmesi alacağım abine. Abim de o dönem manşetli gömlek falan yok. Yine de alırdı. Abim de bunu çok beğenirdi. Yani ben aşkı böyle tanıdım. Böyle bildim. Sonra bir gün çok yakışıklı bir adam çıkıp benimle ilgilenince Allah'ım dedim, bir hayaldeyim herhalde. Hayalmiş de gerçi tabii.
Hanımlar, çıkıyor muyuz?
Çantamı alıp geleyim hemen.
Ferda'cığım biz seni bırakırız.
Ha yok hayatım, ben kendim giderim.
Yok canım ya, kendin gitme, biz bırakalım. Zaten biz de kuaföre gidiyoruz. Hep beraber geçeriz.
Hadi bakalım.
Mali.
Sonunda.
Kuaförden çıkarken karının bana nasıl baktığını bir görsen böyle öldürecek gibi.
Haksız mı?
Haksız tabii. Haddini bilecek herkes. Bilmeyene de öğreteceğiz. Serap'la ortak olmayaydı Mali. Hadi Serap'ın yüzünü şeytan görsün. Ben bu karıyı devamlı evde görüyorum. Git toparla bu kadını ya.
Bana mı kaldı şimdi ya?
Kime kaldı? Sen değil misin kocası? Aa. Çok bir şey değil. Bakma öyle. Biraz güzel laf söyleyeceksin. Bir sıkıştıracaksın. Kralını yapıyorsun. Yapmadığın şeyler mi?
İnsanın içinden gelmediği zaman onlar öyle olmuyor işte. Senin bildiğin gibi değil.
Benim içimden geldi mi Tufan'la evlenmek? Allah aşkına ya. Ben çok severek mi yaptım yani? Biz yıllardır ne yapıyoruz? Hayatımızda bir şey belirliyoruz. Bir hedef koyuyoruz. O hedefe göre de hayatımıza bir yön veriyoruz. Bu yıllardır böyle. Şimdi bu ne?
Bırak şimdi ben sana başka bir şey soracağım. Sen o verdiğin listede böyle bir salisilik, malisilik böyle bir asitler falan filan vardı. Sen onları nereden biliyorsun?
Okuyorum, araştırıyorum.
Hı.
Evet.
Kızlar burayı bana bırakın. Yoruldunuz. Teşekkür ederim.
Başına taş mı düştü?
Eline sağlık Ela'cığım. Yemek çok güzeldi.
Afiyet olsun, beğenmenize sevindim.
Beğendim. Boş zamanlarında ne yapıyorsun Ela?
Aslında pek boş zamanım olmuyor. Olduğumda da sizinle uğraşıyorum. Anlamaya çalışıyorum her şeyi. Bana çektirdiklerinizin acısını çıkarmak için, intikamını almak için ne yapabilirim sürekli onu düşünüyorum. Bilgiler topluyorum, planlar yapıyorum. Durmuyor kafam. Sürekli çalışıyor. Canınızı yakacağım Ali Bey. İkinizin de canını çok fena yakacağım. Bekleyin. Göreceğiz.
Cevap vermedin.
Pardon. Aslında çok boş vaktim olmuyor yani. Olduğunda da bir sonraki servisi düşünüyorum. Ne yapabilirim, ne severler diye. Yoğun yani.
Banyoya gel, konuşalım.
Anladım. O halde şöyle yapalım. Bence bir sonraki alışverişe çıkacağın zaman bana haber ver. Çünkü ben kim ne sever çok iyi bilirim.
Çok sevinirim.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ferda'yı çok memnun etmişsin, aferin.
Ne yapayım? Yaptım elimden geleni.
Tufan'ın nasıl baktığını görmedin mi Ferda'ya masada? İyiye gitmiyorsun Mali. Hiç iyiye gitmiyorsun. Toparla kendini, sonra eve gel.
Kim kaçırdı Ferda'nın ayarını?
Ela'cığım, bir kadeh daha alabilir miyim?
Tabii gönderiyorum.
Yetmedi mi gülüm? Daha ne içeceksin ya? Ha?
Kötü bir gün geçirdim bugün ben. Biri beni aldı köfteciye götürdü.
Ferda. Ben sana kendimi affettireceğim.
Sarhoşum biraz.
Daha güzel. Hı? Hı?
Bana biraz izin verir misin?
Melatonin içmeyi unutma.
Tamam. Ela'cığım şu yukarıdaki ilaç kutumu verir misin?
Bu değil mi?
Hı hı. Ay çok sağ ol. Bunu yerine koyarsın tamam mı? İyi geceler.
İyi geceler.
Buyur benim canım.
Fidan hastanede misin?
Evet, Sema teyzeyle beraberim.
Tamam, şimdi ben sana bir fotoğraf atacağım. Bir hap, tamam mı? Ama bir şey yazmıyor üzerinde, bir numara var. Bir doktora sorar mısın orada bu ne hapıymış, neymiş, ne işe yararmış diye?
Tamamdır, sen gönder, ben hemen arar söylerim sana.
Gönderiyorum.
Müsait miydin öyle çat kapı girdim ama?
Ha, müsaitim. Uyumaya hazırlanıyordum ben de.
Sabah hakkında konuşmak istedim seninle biraz.
Yanlış bir şey mi yaptım?
Ama sen değil, Serap.
Hı, anladım.
Ben aslında kötü biri değilim Ela. Ama işte böyle damarıma basıldığı zaman da duramıyorum. Kim olursa olsun. Seninle gittiğimiz sabah söylediklerini kendi kulaklarınla duydun yani. Gözümün içine baka baka öyle. Ya ben senin eltimle ortak olmana müsaade etmişim. Sesimi çıkarmamışım. Bir de hala bizim evimizin sokağında oturuyor. Belki Tufan'ı gizli gizli takip ediyor mesela. Nereden biliyoruz? Senin de beni yanlış tanımanı istemiyorum, anlıyor musun? Ama...
Size açıkça fikrimi söyleyebilir miyim?
Tabii. Söyle.
Ben sizin yerinizde olsam duymazdan gelirdim. Korkumdan. Sizin yaptığınızı hayal ederdim ama yapamazdım. Hani cesaret edemezdim. Ama siz bugün inanılmaz bir şey yaptınız. Haddini bildirdiniz.
Evet. Yarın kızlara söyle. Öğleni akşamı falan onlar halletsin. Sen bana lazımsın. Bütün gün beraberiz.
Nereye gideceğimizi öğrenebilir miyim?
Müzayedeyi seversin.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim Nur Hanım.
Patron içini biraz da iş üstünde görmeni istiyorum çünkü. Daha öldürülecek hamam böcekleri bitmedi Ela'cığım.
Arzu Hanım.
Aferin sana, hiç fena değilsin.
Hocam iyi.
<laughs> Yok daha neler.
Efendim Fidan, öğrendin mi?
Aletim öğrendim. Depresyon hastalarına veriliyormuş. Flos muymuş neymiş adı. Top patlasa böyle yanında duyulmazmış o derece bir şey.
Ferda. Şş. Ferda. Ben çıkıyorum.
Depresyon hastalarına veriliyormuş. Flos muymuş neymiş adı. Top patlasa böyle yanında duyulmazmış o derece bir şey.
Daha iyi misiniz?
Yok canım, ben çok kötüyüm. Ayılamıyorum ben ya. Kafein komasına falan gireceğim artık ya. Bir tane daha kahve alabilir miyim Ela'cığım?
Daha böyle bir şey yaşamayacaksın, merak etme.
Ha? Ne dedin canım, duymuyorum.
Saçlarımın bakım günü geldi de. Size gelsem müsaitliğiniz var mı? Bir bakım yapsak.
Olur, gel. Saçın uzun tabii senin. Kaçta geleceksin?
Yarın kızlara söyle. Öğleni akşamı falan onlar halletsin. Sen bana lazımsın. Bütün gün beraberiz.
Nereye gideceğimizi öğrenebilir miyim?
Müzayedeye.
4. Olur mu?
Olur artık, kızlar halleder.
Teşekkür ederim.